Merhaba, videoma hoş geldin. Ben Yuuto. Normalde birazdan göreceğiniz şeyleri aslında dün çektim. Ama dün bir anda vlog çekme kararı aldığım için baya böyle arada boşluklar var. Çekip işte kendi konuşmamı çekemedim. Çünkü yanındaki insanlar rahatsız olmak istemesin. Bu cümle böyle değil. Yanındaki insanlar rahatsız olsun istemedim. Evet, bu cümle böyle. O yüzden arada böyle girip bir şeyler anlatabilirim. Birazdan go-kart izleyeceksiniz. Ona ben binemedim çünkü anksiyete ve panik atak vesaire bir şeylerden dolayı. Ondan sonra böyle bir bowling sekansı görürsünüz. Ondan sonra zaten bir alet göstereceğim size. Hatta anlatacağım direktman. Orada görüşürüz.
Selam, yine ben. Şimdi bir alet anlatmam gerekiyor. Çünkü bu gerçekten inanılmaz bir alet. Videosunu şuraya koyuyorum. Biz bu alete bindik. Bu alete binince işte siz içeri giriyorsunuz ve duvarlara doğru dayanıyorsunuz. Ve o alet dönmeye başlıyor orada gözüktüğü gibi. Ve siz o dönme şeyiyle beraber kuantumu işte ne deniyorsa artık şu an söyleyemeyeceğim ama onunla beraber duvara yapışıyorsunuz ve ayağınızın altındaki zemin biraz aşağı kayıyor. Hatta bayağı o alet böyle yan falan dönüyor. Bayağı bildiğiniz çamaşır makinesi simülasyonu. Ve o şekilde dönüyorsunuz yaklaşık birkaç dakika. Ona bindik ve çok ilginç bir deneyimdi. Yani eve gelip uyuyana kadar bayağı benim başım dönmeye devam etti ufaktan. Yani denenebilir, güzel bir deneyim ama bir daha biner miyim hiçbir fikrim yok. Binmemeyi tercih ederim. Onun dışında zaten son olarak böyle ufak bir şey yaparım. İşte korku tüneline girdik. Oradan bir sekans koyarım. Ondan sonra ikinci günde devam ederiz. Yani umarım ikinci gün vardır. Çünkü yoksa bu video şu an çok kısa olmuş olacak. Selamlar. Şimdi vlogun ikinci günündeyiz. Daha doğrusu ilk çektiğim günden böyle bir 3-4 gün falan geçti. Bugün Perşembe ve beraber Yuki ile Patates'le buluşup gerekli şeylere gideceğiz. Orada işte geçen gittiğimiz çaycıya falan gideriz belki. Gene bir şeyler yaparız yani kısaca. Bu arada size şuradaki posterleri falan da bir göstereyim. Geçen vlogta bir arkadaş istemişti çünkü. Onun için burayı gösteriyorum şimdi. Evet, burası benim kitaplığımın yanı aslında. Ve şu şekilde. Bunları ben Carpe'den almıştım. Böyle 15'li mi 20'li mi ne set var. Bu stickerları da kendim yapmıştım. Şöyle göstereyim.
Burası bu şekilde. Yani bunlar Carpe'den alınma. Gerçi birkaç yerde daha satıyorlar. Belki Trendyol'da falan varsa linkini aşağı koyarım. Bu arada ışık çok kötü oldu. Bu stickerları da daha önceden bu resim koleksiyonum tarzı bir şey var zaten bende bilgisayarımda. Onları oradan bulup çıkardım. Daha doğrusu güzel şeylerim... Gene konuşamıyorum. Daha doğrusu güzel <laughs> bulduğum şeyleri çıkarıp bu şekilde kitaplığımın yanına bir sticker şey olarak yaptım. Bakın burada da bir tane var. Bunun animesi, daha doğrusu animesi değil de şarkısı mı? Netlerse. O tarz bir şey çıkacak yakın bir zamanda. Onun linkini de aşağı koyarım. Eğer bulabilirsem tabii. Onun dışında Monster kutusu koleksiyonu yapmaya başladım. Ne kadar ilerleyecek bu bilmiyorum ama. Evet, şimdi gerekli şeylere doğru gidelim. Evet, selamlar.
Aha burada ReZero var.
Biz gene Beylikdüzü gerekli şeylere geldik ve gene bebeklerim burada. Yani bu sefer size 3. cildi göstereyim. Her geldiğimde farklı bir cilt.
Nesi daha güzel duruyor? Hocam renk olarak pembe.
Evet, bu baştaki resimleri çok güzel.
Ha. 120 lira vermem ya.
Ben saklanıyorum. Çıkmamaya çalışacağım.
Onun dışında yukarıda böyle bunlar var. Şunların kapakları çok güzel duruyormuş bu arada, size de göstereyim bir tanesi. Böyle ışıltılı. Şu şekilde. Ama çok güzel. Bayağı güzelmiş.
Şey soracaktım. Kalp çarpmasını yazılar mı?
Canım bunu benim için yukarı koyar mısın? Patis. Patis.
Efendim?
Yukarı koysana benim için. Elim kolum tutuyor.
Burası mı? Burası.
Aynen. Onun dışında şöyle devam edelim. İngilizce olanlar.
Yeni var.
Bak, Seraph of the End'lerde bir sıkıntı yok.
ReZero'yu bulabilir
Sıkıntı Seraph of the End'ler. Oh my god.
Ha, bunlar.
Dayım niye benim?
Bu kitap galiba evet.
Bir de
Bu da spin-off.
Onun dışında
Bunlar kitap değil manga.
bu arada Ping Pong'u hala izlemediyseniz öneriyorum. Zaten masadakiyle bir tane yayını yapmıştık bunun üzerine. İzleyin. Çok güzel bir anime seri.
Neredeydi bunlar?
Cildi onun için
Yes, bu şekilde.
yok. Şu anlık hayır.
Burada da malum Jojo ciltleri var.
Malum görücü değil.
Evet.
Ne? Pardon.
Kaçma kaçma.
Şunu yerine koyacağım.
Koy koy, olmaz bir şey.
Popomu çekebilirsin ama.
Ay, seni çekmeyeceğim. Sakin ol Yuki.
Beni çekebilir.
Evet. Bunun da animesi yakın bir zamanda geldi bu arada. Daha doğrusu yaz sezonunda geliyor.
Ben bunu 3D'sini izlemiştim. Çok eğlenceli bu.
3D'si mi?
Hı hı.
O ne ki?
Üç boyutlu. Ne şey var ya. Hı.
Hadi canım. <laughs>
<laughs> Yani nasıl anlatabilirim?
Ya bak sigarası sansürlü değilmiş.
Yok, animesi mi şeysi mi? Adı nedir?
Animesinde sansürlü de mangasında
Şeyse.
Şunu benim için koysana.
değil şu an.
Ben bunu koyarsam katlanır.
Lollipop yalıyor şey.
Ne? Evet, burada da bunlardan var. Yes. Size biraz da bunları göstereyim.
Bakalım bu.
Ben şu an bütün tüm karakterleri bölüm değişimi
Bak bunu biliyorum.
Alsa Serapların depozito varmış ya.
Bu çok şey bir manga ya. Nasıl diyeyim?
Serapların
Komisan gibi galiba. Bu kız da çok şey yapmıyor.
Evet.
Konuşmuyor.
Bunun coverlı kapakları çok daha güzel.
Ama şey daha çok.
Bunlar da
Aharen-san'ı biliyor musun?
bu şekilde çok güzel duruyorlar.
Ya bu TikTok dansı yapıyorlar ya.
İçinden gösterebilirsem.
Ben çeşitleri dolaşayım söylüyorum. Yine sana söyleyeceğimi biliyorum da.
Evet.
Bak bu da kocam olur.
Yes. Dışında bakın burada çok güzel şeyler var.
Bu onu mu? Hayır.
Ghost in the Shell'ler falan.
Nisa. Nisa değil.
Bu şekilde. Burada bayağı bir şey var.
Aa, Nisa ve Buda bu.
Ve benim
Nisa. Evet. Bir de Buda.
hiç bahsetmediğim gözdem Golden Kamuy.
<laughs>
Onu göstereyim birazdan. Bu seri de benim çok hoşuma gidiyor. Ve yakında 4.
Gabriel Tuya kadınlar.
Sezonda gelecek animesinin.
Ha bu da şey, ofiste geçen bir seri bu. Bunlar ofis çalışanı.
Oh.
Yani şey Slice of Life.
Bu çizim de bayağı güzelmiş.
Ama şey yani. Bir Slice of Life, başka bir şey beklemeye gerek yok.
Güzel bir seridir. Tavsiye ediyorum.
Ama o kadar da bilir.